Ve işin garip tarafı ondan sonra ben eşimi askeri hastaneye götüremedim.
Evet, evet. Başı kapalı diye.
Başı kapalı.
Bu da ayrı bir zulüm.
Ve ondan sonra diyeceksiniz ki ya götüremeyince ne oluyor? Yani başka bir yere götürürsünüz. Ee, şu andaki e, sistem gibi değildi o zamanlar.
E tabi o yıllarda.
Yani sadece e, askeri hastaneye götürürsünüz.
Evet.
Diğer bütün hastanelere özeldir. Yani verirsiniz paranızı, tedavi ettirirsiniz, ilacınızı e, verirsiniz parası, ilacını alırsınız.
Evet. Parayla götürebiliyorsun tabii.
Ben o
Zaten maaşında belki ancak kendine yetiyordur bile.
ben ondan sonra e, bütün eşimin tedavi masraflarını kendim para vererek doktora götürdüm ve ilacını da kendim karşıladım.
Evet. Bu da zulümhanesine yapılan zulüm olarak zalimlerin hanesine yazalım bunda.
Evet, kimlik kartını da istemiyorum dedim.
E almadın kimlik kartını.
Almadım. Başka bir olayla karşı karşıya kalmıştık orada.
Yalnız bir dakika, almadın ama e, bir sorun var burada. Benim önümde bir yazı var. Kimlik kartları konusunda siz e, kimlik kartını değiştirmediğiniz için siz bir savunma aldınız galiba.
Evet.
<laughs> Sevgili izleyiciler, bu da çok iyi. Bunu <laughs> şimdi bakın. <laughs> Bunu bunu da anlatmamız lazım size. Yani neler yaşanmış, neler yani. Ee, işte bizim arkadaşımıza e, eşinin başı e, açık resim getirmedi diye kimliğini değiştirmediler.
Evet.
Yani illa getir dedi. Değişti. O da ne yaptı? İstemiyorum dedi. Tamam, eski kimlik kartıyla kalsın. Ben değiştirmiyorum dedi. Yani kimlik kartını. Yani bir de şu izleyicimiz bunu bilmez. Yani silahlı kuvvetlerde her rütbe e, askeri kimlik kartlarda rütbe hanesi vardır. Dolayısıyla rütbe terfi, rütbe değiştikçe personelin kimlik kartı değişir. Askeri kimlik kartı. Niye? Orada yeni rütbesi yazılacak. Onun için e, hani bilmez şimdi e, izleyicilerimiz bunu. Bunda olay bu yani. Şimdi kendi kimlik kartını değiştiriyor. Fakat eşinin kimlik kartını değiştiremiyor. Niye değiştiremiyor? Çünkü e, başı açık resim istediler. Eşi vermediği için değişmedi. Değişmezse ne olur? Hiçbir şey olmaz. Orada eski rütbesi yazmış olur. Yani sadece rütbe hanesinde daha önceki rütbesi yazıyor orada yani. E işte orada asubay çavuş, asubay üst çavuş, kıdemli üst çavuş değil de kıdemli üst çavuş yazmış oldu.
Veya teğmen yazıyordur, üst teğmen ya.
Üst teğmen olmamıştır, teğmen olmuştur. Yani eski rütbe yazmış olacak. Olay bu. Fakat bu kadarla kalmıyor. Vatandaş elimde işte bakın şöyle e, burada fotokopisi e, Tuğgeneral Fikri Gönültaş, Tugay Komutanıymış herhalde. İmzasıyla isim de veriyoruz.
Çünkü biz cesaretle işin üzerine gidiyoruz ve gitmeye devam edeceğiz. Kimlik kartları istihbarattan çıkmış konu kimlik kartları. E, ve burada diyor ki işte ilgiyle bilmem neyle eş ve çocukların kimlik kartları değiştirileceği emredilmiştir. E, fakat siz niye değiştirmediniz burada ve bu konuda değiştirmediğiniz için savunmanızı yazınız diye bu şekilde savunma verilmiş.
Evet.
Ceza verilecek yani. Siz ne cevap verdiniz buna?
Ee, tabii bu e, son dönemlerde belge hazırlamak için yapılan bir çalışma. Ee, bu o, o dönemden çok daha sonra doksan sekiz yılında yapılan bir çalışma bu. Ee, biz de tabii e, eşimin inancından dolayı örtündüğünü, efendim e, daha önce müracaat ettiği halde efendim ilgili yerlere alınmadığından dolayı başörtülü bir şekilde de kimlik kartına ihtiyaç görmediğini ifade ettik. Bunun için de vermedi.
Bir ceza geldi mi?
Gelmedi.
İyi bari Allah'tan. Ama savunma alınması da gerçekten çok ilginç.
Evet.
Yani, yani.